AKP yasanı al başına çal. AKP yasanı al başına çal. Aleviler vardır. Alevilik haktır.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değil, eşit yurttaşlık istiyoruz. Siyasi iktidar ve AKP hükümetinin Aleviler üzerinde yürüttüğü asimilasyon politikaları hız kesmeden devam ediyor. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında eşit yurttaş olarak görülen Aleviler, ikinci yüzyılda da tamamen köklerinden koparılarak inançları yok edilmeye çalışılıyor. Alevi toplumunun sorunlarını gerçekten çözmek istiyor musunuz? Alevi toplumunun temsilcilerini mutlaka dinlemelisiniz dedik. Alevisiz bir Alevi açılımı olmaz dedik. Bu kanun ile ibadetimiz olan cem ve ibadethaneleri olan cemevlerimiz bir sorun olarak gösterilmektedir. Sorundan yana değil, çözümden yanayız dedik. Alevilik torbaya sığmaz, sığdıramazsınız dedik. Bunları söylediğimiz günün gecesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bünyesinde kuruldu. AKP'nin bu yasa tasarısı ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Alevi inancı ve kimliğini zinhar inkar etmek ve tanımamakla birlikte üstüne üstlük kendi zihniyetine göre bir Alevilik tanımı yapmaktadır. Bu yasa ile Aleviliği Sünni geleneğin altında kültürel bir öğe olarak göstermekte, inancımıza ve kimliğimize hakaret etmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları Alevi halkının taleplerini onlarca yıldır ortada dururken, bu yasa tasarısı ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile AKP hükümeti çözümü betonda ve demirde görmektedir. Yıllardır dile getirdiğimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz. Siyasi iktidar da artık bunu görmek, anlamak ve uygulamak zorundadır. Aleviler var, Aleviler burada, Alevilik haktır. Ve bir kez daha analarımızla, pirlerimizle, dedelerimizle yoluna sıdkı saadetle bağlı çekilen onca eza, cefa ve çileye rağmen yolundan dönmeyen binlerce talebiyle halkın meclisinin önünde haykırdık. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık hakkımızdan vazgeçmiyoruz.
Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz.
Canlar, biz Aleviler kadimden bu yana 72 millete bir nazarda bakmış, el ele, el hakka düsturu ile bu inancımızı bizden önceki ulularımızdan, pirlerimizden emanet almış ve inancımızı bizden sonrakilerine teslim etmenin sorumluluk ve bilincindeyiz. Devraldığımız bu tarihsel bilinç ve sorumluluğumuzla 8 Kasım 2022'de meclis önünde bu yasa tasarısını neden kabul etmediğimizi son derece barışçıl bir gösteri ve basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaştığımız günün gecesi Alevilere gözdağı vermeye çalıştılar. Kerbela'da Şah Hüseyin, Anadolu'da Hünkar, Banaz'da bir sultan, Nurhak'ta Şah Kalender gibi ne inancımızdan geçeriz ne de yolumuzdan döneriz. Şah Hüseyin'in kanıyla çizdiği sınırı sahip çıkma zamanıdır bugün. Kerbela'dan bizlere miras kalan Hüseyin'i duruş, biz Alevilerin omurgasını oluşturmaktadır. Biz Aleviler cemevlerimizde cem ibadetimiz ile birbirimize niyaz oluruz. Görür görülmez bin yılın birikimini inanç gereğimiz bu şekilde yaşamış ve yaşatmaktadır. İnancımız el ele, el hakka düsturu ile rıza temelinde hak ile hak olma gerçeğidir. Bu mana bağı ile her varlık birbirine niyazdır. Kimsenin inancını ve ibadetini tarif edemeyeceğimiz gibi kimse de bizim inancımız ve ibadetimizi tarif edemez. Ey iktidar, ocaklarımıza, dergahlarımıza, inancımıza dokunmayın. Binlerce yıldır bu toprakların vazgeçilmez bir gerçeği olan Alevi Bektaşi inancının temel değerlerini bugüne kadar yok saydınız. Tarihi inanç köklerimiz olan ocak ve dergahlarımıza dönük baskılarınızın farkındayız. Alevi Bektaşi dergahının birçoğuna el koydunuz ya da kontrol altında tutarak işlevsiz hale getirdiniz. Aynı zamanda dedelerimizi zapturap altına alarak ocaklarımızı yok etmek istediniz. İktidar Sünni Hanefi inancını biz Alevilere de ekleme amacındadır. Bizleri tarif etmenizi ve tanımlamanızı artık kabul etmiyoruz. Ve tekrar tekrar ifade ediyoruz ki cem ibadetimiz cemevleri ibadethanemizdir. Bir kez daha ve yeniden belirtmek istiyoruz ki bizler Anadolu'nun çok kültürlü ve çok inançlı çeşitliliğini tekleştirmeyen, laik ve demokratik bir ülkede birlikte yaşama sevdamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Demokratik mücadelemizi yasal ve hukuki zeminlerde aramaya ve savunmaya devam edeceğiz. Aleviler vardır, Alevilik haktır. Berdar etmeden açılın kapılar, şaha gidelim. Siyaset günleri gelip çatmadan açılın kapılar, şaha gidelim. Alınmış abdestim aldırırlarsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa, siz de şah diyeni öldürürlerse ben de bu yaylada şaha giderim. Etmek isterim. Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Alevi Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu.